Evet, Özlem Uçar'la derin mevzulardayız. Bir önceki programda biz bayağı bir derine gittik. Özlem, böyle bir gittik, bir kahve arası verdik kendine gelsin diye.
Bana kal geldi.
Geldi mi kendine?
Yok, gelemedim.
Gelemedi mi?
İçeride anlattıklarından sonra gelemedim.
Tamam, seni ben kendine getireceğim. Sen yine sorularını sor ama ben de sana soru soracağım.
Evet. Demiş ki böyle...
Sadece böyle program sahibi, moderatörü şeyle gelme bana.
Tamam buyur. Ekran senin ben.
Sen haber saklamadın mı?
Vallahi saklamadım.
Vallahi deme, bulurum.
Vallahi saklamadım.
Yollarım.
Saklamış mıyım?
Saklamışsındır. Saklamayan gazetecim var.
Bilmiyorum, ben de şu bir hafızamı yoklayayım bakayım.
Tabii şimdi hafızam delete yaptım, hatırlamıyorum.
Hayır, ben hatırlamıyorum.
Ne güzel.
Ay ne bileyim, ben de böyle
Ben de hatırlamıyorum. Nerede kalmıştık bir önceki mevzuda?
haber saklamış.
Kahve içtim, unuttum her şeyi.
Unuttum. Peki Nurettin abi, Reza Zarrab'ı hepimiz tanıyoruz. Ebru Gündeş'in eski eşi, evlendi, şimdi Amerika'da yaşıyor. Hayatı film olacakmış. Ne düşünüyorsun? Veya Reza'yı ne kadar tanıyorsun?
Rıza'yı mı?
Evet.
Ne kadar tanıyorum.
Evet.
Yani ben daha önce çevirdiği filmleri biliyorum. Yeni filme gerek var mı?
Film mi çevirdi?
İşte film derken sanat hayatının içine nasıl girdi?
Güzel filmler çevirmiş değil mi?
Ya şöyle
Nasıl girdi sanat hayatına, o filmleri nasıl çevirdi?
anlatayım. Ben bir ara işte Günel'in menajerliğini yapan bir arkadaşım vardı. Onunla beraber bazı işlerde birlikteydik, hareket ediyorduk. Medya tarafını ben yapıyordum. Bir gün baktım böyle bir mevzu falan oldu. Bir Günel, Reza, Meza, aşk maşk yok, kapılara çiçekler, miçekler, böcekler. Biz bilmiyoruz.
Hani Reza Günel'in kapılarını çiçekler. Ha.
Konuşuluyor. Şimdi ben hani gazeteci refleksiyle olayı toparlamaya çalışıyorum.
Kulak kabartı.
Diyorum ki nedir ne değildir. Neyse sonra öğrendim. Meğer Reza Zarrab Azeri kızı Günel diye biliyoruz yani küçücük çocuktu, tatlı sese geldiğinde minnacık minnacıktı ama çok da güzel bir kız oldu biliyorsun.
Evet, minnacıktı. 12-13 yaşındaydı. Evet.
Büyüdükçe daha da güzelleşti. Azeri efsanesi diyeyim ben ona güzelliğiyle. Deme bana platonik aşık mısın? Bana düşmez çünkü.
Yok demedim.
Tamam. Bir eşeledi ki hakikaten o zaman yani bir desti izdivaç pozisyonuna <laughs> geçmek istiyor. İşte hediyeler, kapısına gül dökmeler, işte bir sürü hikayeler, şarkılar, şunlar bunlar. Günel o zaman hani şöyle 20'li yaşlara bile ya geliyor ya gelmiyor. Yani o çocukluğundan sanat dünyasına girmiş haliyle de baba sürekli yanında, o baskı da var. Adımlarını kontrollü atıyor, reddediyor Reza'yı.
İşte orada konuşuyor. Ben orada baktım ki bir şeyler var. Bir yeşilleme durum var. Sahibi olduğum magazinci.com'a Reza Zarrab'ın Günel Aşkı diye bir haber koydum. Ama ara Reza'nın şeyde fotoğrafı yok. Senin derin mevzular gibi derin internette adamla ilgili tek bir kare bilgi yok.
Yok, adamla ilgili tek bir kare, tek bir bilgi yok.
Ne yaptım, ne ettim? Ben Reza Zarrab'ın bir fotoğrafını buldum. Kadrajladım, koydum habere. O hakikaten Türk medyasında dijitale düşen Reza'nın ilk haberidir. İlk fotoğrafıdır diyelim. Neyse sonra işte yine gönlünü almak için bir sürü şeyler yapıyor, hediyeler gidiyor. Kadın reddediyor, telefonları suratına kapatıyor. Tabii şöyle, İran Azerisi ya Reza.
Evet.
O da Azeri. Aslında birbirlerinin ne olduğunu iyi kötü biliyorlar. Dilinden de anlarlar. Ama muhtemelen herhalde Günel şeyi bilmiyordu. Nasıl bir altın yumurtlayan tavuk değil de altın madenini elinden kaçırdığını farkında değil.
Hani nasıl bir servetin içerisinde olduğunu bilmiyor.
Evet. Sonra ne oldu? Evet tabii böyle reddediyor telefonlar, telefon kapatmalar falan da galiba sevgili Günel nasıl bir altın yumurtlayan tavuğu ya da ben onu öyle demeyeyim sonradan orada madeni aslında elinden kaçırdığını çok geçti.
Maden. Nasıl bir servete sahip olduğunu
Evet, çok geçmeden anlamıştır. Ne zaman anlamıştır? Ebru Gündeş'in devreye girmesiyle. Çünkü Reza Zarrab'ın biz hep duyardık, doğrudur da. Ben onun şarkı sözü yazma bir yeteneği olduğunu sanmıyorum. Paralı, iyi servet sahibi olduğu için de birilerine yazdırıyordu, altına Reza Zarrab alıp duruyordu. Bunu hediye ediyordu okur musun diye albümlerine. Aslında ilk adını öyle duyurmaya başladı. Söz Reza Zarrab. Sonra o sözlerin birilerine hediye edilmesiyle işte Ebru Gündeş hemen Günel'in boşalttığı kulvara kaydı.
Ebru Gündeş hediye edildi.
Önce böyle senin şu saat başı kadar pırlanta yüzükleri hediye ederek bilmem kaç yüz karat, kaç yüz bin dolarlık yüzükten bahsediyor.
Kadın ruhundan anlıyor adam.
Nasıl?
Kadın ruhundan anlıyor.
Kadının ruhundan anlıyor.
Evet.
Biz de ruhundan alıyoruz ama paramız yok. Ne olacak? Servetimiz yok yani.
Ebru Gündeş'e böyle bileklik saatler kadar yüzükler.
Sonra öyle başladı. Sonra o iş nereye gitti? Evliliğe doğru gitti. Mutluluklarına erdiler. Çocuklar oldu, yalılar oldu, özel uçaklar oldu, oldu da oldu. Reza sonra bir baktı kahraman oldu. Türkiye'nin neredeyse bütçesinin %5'ini 10'unu kurtaran tek kahraman oldu.
Ödüller aldı.
Arkasında Türk bayrakları. Ödüller aldı. Sonra Rıza ne oldu?
Bir anda çark etti, Amerikalara gitti. Türkiye'yi arkadan vurdu, sattı, kimlik değiştirdi ya da orada yeni bir hayat kurdu. Onun hayatına bir şey olmadı. Parasına da bir şey olmadı. Olan ne oldu?
Ebru Gündeş kime oldu?
Ya olan ne oldu? Geride bıraktıkları ne oldu? Ebru'ya da bir şey olmadı.
Ebru'ya da bir şey olmadı.
Ne olmadı? Ebru'ya bıraktığını bıraktı, villaları bıraktı, hatır sayılı servetler bıraktı.
Yalı bıraktı.
Kaldı ki hani çok da hayatını kısıtlamadı. Bir çocukları var. Muhtemelen aynı anda görüşüyorlardı. Daha sonra evlilikler yaptı. Evlilik yaptı en azından.
Evlendi. Evlendi.
Ayrıldı, ondan da ayrıldı ama yani sanat dünyasında tabii sesiyle, duruşuyla ayrı bir yeri vardır. Ama özel hayatları kıyaslarsan sahiden nokta atışı yapan, evlilikler yapan birkaç insan varsa, mesela onların başında Hülya Avşar geliyorsa sonrasında Ebru Gündeş geliyor.
Bu en son eşiyle Murat'la sürmedi. Bir sene sonra boşandı.
Niye sürmedi?
Nokta atışı yapamamış. Niye sürmemiş?
Niye sürmedi?
Bilmiyorum ben.
Benim de haberim yok. Bodrum'dayım. Hiçbir şey takip etmiyorum.
Değil mi? Hiç şey sen hiç.
Bazen İstanbul'a geldiğimde, hayır hayır.
Yani öyle nokta atışı da yapamamış yani.
İstanbul'a geldiğimde derin mevzulara katılacağım. Sevgili Özlem bana bir şeyler söyleyecek. Ne oldu? Ya bilmiyor musun? Onun hakkında da bir gözaltı kararı çıkardılar. Sonra bıraktılar falan.
Biliyorum işte, ben senden duymak istiyorum.
Baktılar ki işin rengi başka yere gidiyor. Dedi ki Ebru akıllı kadın.
Akıllı.
Yandan yandan gideyim Rıza'da olduğu gibi. <laughs> Kendini çekip tereyağından kıl çeker gibi aldı. Akıllı kadınlar öyle yapar.
Tabii etliye sütlüye dokunmazsın, çeker gidersin.
Ya sen de durmadan bana dürt burada. Sorudan yanıt alacağım.
Dürtüyorum. Dürtüyorum.
Peki dürt.
Ha. Peki Günel'e de bir şey olmadı.
Ne, nasıl olmadı?
Yani Reza gitti, Günel de yine şarkılarını söylüyor, yine sahnelerde.
Zaten Güler öyle yapıyordu. Yani.
Yani etliye sütlüye dokunan bir kız değil o.
Yok.
Yani sakin, kendi halinde bir kız.
Evet, evet.
Peki ama bir şey soracağım. Şimdi bugün de yani şimdi Günel'le Reza gerçekten büyük aşk yaşadı mı?
Bir yani diyorum ya, flörtleşme dönemiydi o.
Yani flörtleşme büyük bir aşk demek değildir o zaman.
Arka, şunu iddia edemem beraber oldular ettiler ama diyorum ki ciddi bir şekilde iki hemşeri aynı şeyden işte Azeri kökenli oluşu, birinin Azeri öbürünün İran Azerisi oluşu, böyle bir yakınlaşma dönemi var.
Hı hı.
O dönemi kimse inkar etmez, Günel de etmez. Hatta sonra Günel'in açıklamaları, kükremeleri bile olmuştur yani elimden kaptı diye, kızmıştır diye.
Tabii tabii. Elimden kaptı.
Bunu hatırlıyorsun değil mi? Ne güzel hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum tabii. Evet. Hatta bir şey soracağım. Güzel de ev falan almıştı, hediye falan. Şurada bir tane ileride bir...
Sustun diye mi?
Yok, Günel'e değil, Ebru'ya ilk böyle bir AVM'den ev almıştı. Residence AVM'nin üstünde.
AVM'den deme. İyi, pahalı bir rezidanstan ev almış.
Tam ev aldı. AVM altı AVM üstü evdi.
Sonra ya senin o sonra rezidanstan ev aldı dediğin hikayeler şey kaldı.
Daha flört aşamasındayken aldı.
Simit kadar oldu. Ben sana şeyden bahsediyorum.
Yani peki
Senin şu dünyanın topu kadar bir elmas yüzükten bahsediyorum neredeyse. Sen bana rezidanstan bir daire aldı diyorsun.
Ebru Gündeş'e yüklü bir servet bıraktı mı?
Bırakmadı mı?
İşte bıraktım soruyorum ya, çok servet bıraktı. Ben yalıyı biliyorum.
E tamam. Yalı dediğin servet değil mi? Başlı başına bir servet.
Başka neler bıraktı acaba?
Onu bilemem. Ben avukatı değilim. Şeyi de takip etmem. Miras paylaşımı kime gitti? Bu tür şeylerde karşılıklı gönül rızasıyla yapılan sözleşmeler vardır. Akıllı adamlar da evleneceği kadınlarla evlenmeden önce bir sözleşme yaparlar. Bırakıp gittiklerinde sadece çantasını, çorabını alır giderler.
Hı, güzel.
Tamam. Ama Ebru kadınlardan olmadı. Nereden belli? Bir çocuk verdi ona, bir hayat verdi. Bunun da bir karşılığı var. Şöhret verdi. Rıza onun sayesinde şöhret oldu.
Tabii, tabii.
Sonra tabii siyasi anlamda şöhret oldu. Kara bir şöhret bana göre.
Kara bir şöhret.
Ama o parasının, servetinin %1'ini yalı olarak Ebru'ya bırakmış. Kime bırakmış? Bana mı bıraktı? Karısına bıraktı ya.
O da en normal, en doğal bir şey değil mi?
Bir gevezeliği bize niye düşüyor ben anlamadım yani.
İşte milletin parası bizim çenemizi yoruyor.
Ha. Tamam.
Peki ödül yani hayatı film olacak kadar önemli bir mi bu?
Değil mi?
Hani ne bileyim böyle aşklar, skandallar, saçtığı paralar.
Tam da işte film böyle olur. Film içinde film çeviren bir adamın hayatı film olur.
Film içinde film çeviren.
Evet.
Çok mu çapkındı bu adam?
Defteri tutmadım ama öyle biri. Cezaevinde bile şeyler <laughs> yaptığına göre.
Pembe odada.
Amerika'da cezaevinde bile bir şeyler yapan adamdan bana çapkın mıdır diye sorma.
Abi. Ama bir şey söyleyeceğim. Kadın
Röportaj yapmadım hiç Rıza'yla.
yok, yapmadım.
Doğru söyle.
Vallahi yapmadım.
Korktun mu?
Denk gelmedi.
Denk mi gelmedi yoksa bir şey mi duyduğunda mı gitmedin ona denk gelmedi?
Ha be. Yo, vallahi duymadım.
Çekindin mi?
Uçanla kaç.
Ne oldu? Derin mevzu konuşuyorduk hani.
Vallahi denk gelmedi Nurettin abi. Ne yapayım şimdi, adama denk gelmedi.
Niye Ebru Gündeş'e röportaja gidiyordun? Hiç Reza'yla denk gelmedi mi?
Vallahi hiç denk gelmedi. Hiç denk gelmedi.
Hay Allah, demek o sırada bu işleri çeviriyordu işte, altınlar, dolarlar gitsin, o gelsin, bu gelsin hikayeleri. O sana denk gelmemiştir.
Ha, niye yani o da denk gelmedi. Bir tane biri de denk gelmesin. Peki Nurettin abi, böyle bu yıllardır magazin dünyasındasın, kara kaplı deftersin diyeyim. Böyle gerçekten sanatçı arasında hayatı canını acıtan kim oldu hayatı böyle ızdırap içerisine geçen? Ya bu hayatı hak etmedi, hak etmedi dediğin.
Ya çok var öyle şimdi baktığında.
Mesela varlık içerisinde yokluk çekenler, ailesinden şiddet görenler, eşinden şiddet görenler
Çok. Ya çok var da şöyle düşün.
ve
Hani şimdi bizi izleyenler şeyin eşi kimdi? Sultan Yegan.
kim bilmiyorum.
Ya işte dilimin ucunda.
Ha. Ay aklıma benim de gelmedi.
Şimdi bak.
Baha değil.
Değil. Bakacağım Google'a. Servet abi, Servet abi biraz burayı kesersin ha.
Bak çünkü niye biliyor musun? Şimdi bak gitti Heybeliada'da çöp adam gibi, Manisa Tarzanı gibi yaşadı. Şimdi baktığında hala Yeşilçam emekli.
Nur Yoldaş.
Efendim?
Nur Yoldaş söylemiş.
Şimdi eşi
Dur. Abi burayı bir kessene.
yok kesmesin. Biz konuşmaya devam ediyoruz. Ne kesiyorsun?
Nur Yoldaş eşi.
Sen Google'a sor, o sor. Ben diyorum ya benim şeyim vardır.
Bak çünkü o
Sosyal medya hesabımın üstünde Ergüder Yoldaş.
Ergüder Yoldaş.
Sevgili izleyiciler, derim ki bir Allah bilir bir de Google. O benim lafımdır yani. O ben 30 kaç sene önce koydum orayı.
Tabii hafıza ben
Dolayısıyla şimdi Özlem hatırlamadı bir anda. Bazen şey olur ya arkadaşlar. İşte siz televizyon ekranlarını başka haberciler, programcıları onlar anlatıyorlar, onlar bir şeyler yapıyorlar. Çünkü o an aslında bir şey sorgulamaya çalışıyor, aklına gelmiyor.
isim gelmeyebiliyor.
Sonra da aslında izleyici baktığında ne saygısız ya, konu dinle falan.
Çok normal.
Konu dinle, konundan soru çıkarırsın çünkü. Merak etme, yayını da kesmiyoruz.
Tamam kesmeyelim.
Bu program benim, senin değil yani.
Evet Ergüder tam buyur.
Bu program ben açmadım.
Sana açtım program senin.
Tamam, sana telefon.
Ben şöyle ben duruyorum Ergüder Yoldaş.
<laughs> İşte Ergüder Yoldaş diyorum. Hani şöyle bu en az 20 küsur sene ötesidir. Hakikaten bir dönem hani müzik dünyasında eşi ile beraber fırtınalar estirmiştir. Şarkıları kulaklarda şey etmiştir. Ya o insan gidip şeyde Manisa Tarzanı gibi yaşamıştır Bodrum'da şeyde sefalet içinde Heybeliada'da. Onun gibi baktığında aslında çok insan var.
Niye öyle bir yaşamı tercih etti?
Tercih mi etti acaba?
Veya tercih edildirildi mi? Ne oldu bilmiyorum.
Ya bak bu alemde şu, bazı insanlar var. Hep derler ya kazanırken çeşmeyi doldur diye bir tabir vardır. Bazıları çalışırken, kazanırken filmden, diziden, şarkıdan, teliften, oradan buradan akıllı yatırımlar yaparlar. İşte mülke dönüştürürler, paraya dönüştürürler, borsa oynarlar, bitcoin'e giderler, giderler de giderler. Bazıları da bugün gelir, yarın gider der benim gibi. Tutmaz parayı, <laughs> tamam mı? Ondan sonra arkana dönüp baktığında bir gün işsiz kaldığında, bir gün sahneden indiğinde, bir gün kira ev sahibi boşalt dediğinde ya da bir ödemeden dolayı varlıklarına el konulduğunda böyle sudan çıkmış balık gibi ortada kalıyorsun.
Kiraya.
Sığınacak bir liman ararsın. O liman,
Ya Ergüder Yoldaş kazandığı bütün paraları yediği için mi parasız kalıp gitti yoksa başka şeyler mi oldu?
ya bak, serveti olandan bir adam bahsetmiyorum.
Hı.
Ergüder'den, yoldaştan. Ben başka bir şey diyorum ki bu örnek, bunun gibi hala acayip hayat içinde yaşayıp iyi paraları olup paraların dibini batırıp sefaleti görenler de var. Sen de bunu gör lütfen. Onu diyorum yani. Mesela kimdir akıllı dersen rahmetli Müslüm Gürses'ti. Bütün birikimlerini neye yatırmışlardı? Gayrimenkule.
Gayrimenkul. Ferdi Tayfur rahmetli.
Peki rahmetli Müslüm Gürses mi akıllıydı? O hayır, devasa bir sesti. Çıkar sahne şarkısını söyler. Onu yöneten kimdi?
Eşi.
Muhterem Nur. Onu çekip çeviren, parasını yatırıma dönüştüren Muhterem Nur.
En büyük emlak zengini, kusura bakmasın sadece bilindiği için söylüyorum. Hepsi böyle skala tutmak benim tarzım değil ama bu bilinen bir şey. Emrah'tır mesela. Emrah 12-13 yaşlarında sahnelere girdi. Arkasında Fahri abisi vardı. Rahmetli oldu. Sonra öbürleri vardı. O çocuk sadece albümler, kasetler, onlar, filmler falan. Aile arkasında ona yakın olanlar onun birikimleri dönüştürdüler. Dolayısıyla har vurup harman savurmayan bir kafada olduğu için sevgili Emrah, o tuttu birikimlerini. O yüzden hala onun şeyini yiyor, görüyor. Kirasından geçiniyor, mülkünden geçiniyor, hayatından bir şey eksilmiyor. Şimdi bak böyle yapanla bugün gelsin, yarın gitsin diyen arası biri şeyi yaşar, bolluğu, biri yokluğu yaşar Özlem.
Yani kimse huzur evinde hayatının sonunu bekler.
Huzur evinde.
Ya çok örnekler var. Mesela tabii.
Kapıları açsan bir sürü insan girer de ona programımız yetmez yani.
Ya mesela bir de şey
Ben buraya niye geldim ya?
Nurettin mesela Bergen'in hayatı da şu defterleri açalım diye gel.
Ben buraya niye geldim Özlem? Bakıp bakıp da burayı niye görmüyorsun Özlem?
Ha, buraya geleceğim. Buraya geleceğim de. Bana Bergen'i yakından tanır mıydın?
Tanırdım. Ne öğrenmek istiyorsun Bergen'le ilgili?
Nasıl bir, yani ben gerçekten niye böyle katiline bir kadına aşık oldu hep merak ederim ben.
Sen biliyorsun da bana safı oynuyorsun galiba.
Evet. Dedin ya oyna dedin.
Şey gibi. Bahar Can'da. Hayır hayır.
Bahar Candan gibi. Saf oynadın oynuyorum.
Peki bir laf vardır.
Banu Alkan gibi. Ben Banu Alkan.
Bazen insan katiline aşık olur diye. Bilir misin onu?
Ya en azından sezebilirsin. Bir insan sana sürekli...
Ben olmadım. Ya Allah şükür öyle bir cinayetimiz de olmadı da öyle bir laf vardır.
Ay sezersin Nurettin abi.
Katiline aşık olmak gibi.
Ama sezersin eğer bir insan sana zarar veriyorsa ve şiddet yapıyorsa uzaklaşırsın yani daha üzerine gitmeye ne gerek var?
Öyle mi?
Yani Bergen'inki çok büyük bir aşk mıydı yoksa mecburiyet miydi? Onu hep merak etmişimdir.
Sence? Kadın olarak ne yorumluyorsun sen onu?
Bana göre aşk.
Aşksa demek ki bak söylüyorum işte.
Bana göre diyorum ama sen yaşamışsın ama ben kadını görmedim.
Katiline aşık olmayı tam oturtmuşum. Neyi yaşamışım?
Bergen rahmetli hiç görmedim.
Ya hayır ya bak.
Sen birebir şahit olduğun için.
Bir kadın olarak seni bunu yorulma hakkın var dedin ki aşık olmuştur. Ben de diyorum ki onu tanıyan biri olarak söylüyorum.
Ben yapar mıyım? Ben asla yapmam ama.
Ya ben de senin gibi düşündüm. Çok güzel bir kadın var. Pavyonlarda yanında fedaisi gibi dolaşan, sonra sevgilisi olan aslında onları çekip çeviren. Sonra biliyorsun pavyon hayatında, biliyor musun pavyon hayatını?
Ben filmini izledim. Sadece hayatını okudum.
Hiç pavyona gitmedin.
Gitmedim.
Gerçekten.
Vallahi gitmedim.
Götüreyim seni pavyona.
Ne işim var benim be? Ben sevmem.
Ne demek ne işim var?
Ha.
Kadınlar da gidiyor pavyona.
Gidiyorlarmış. Son dönemde moda olmuş.
Hayır o dediğin sohbet etmek için gidiyor.
Tamam gidelim ambiyansı görelim. Tamam çok çok ısrar ettin.
Ha?
Gidelim o ambiyansı görelim.
Görelim mi?
Görelim.
Anlatacaksın ertesi gün.
Anlatacağım tabii.
Tamam peki.
<laughs>
Şimdi şöyle, O dönemde tabii kıskançlık olduğu için bu da şarkılar falan söylüyor işte, muhtemelen bu tür o dönemde yani yolculuğun başında olan insanların çok insan var öyle diyorsun ya işte böyle düşmüş düşürülmüş bir sürü insanlar vardır oralarda. Kader mahkumu diyoruz. Ama mahkum olmayan kader mahkumları onlar da oraya mahkum olmuş. Pavyonlara. Çünkü senet sepetle onları rehin alırlar.
Ya ya ya.
Sahneye çıkarırlar. Bunlar Uğur Dündar hikayeleri, bu programın konusu değil ayrıca. Tamam mı? Ne oluyor? Muhtemelen kızdı, kıskandı, yüzüne kezzap attı.
Bu mudur bütün olay?
Gözü gitti, yüzü gitti, sesi gitmedi. Ama bir kadın varlığını korumaya devam etti. Sonra ne oldu? Rahmetli Yaşar Kekeva keşfetti bunu. Albüm yaptı. O zaten yüzü yanık, içi yanık, hayatı yanık. Ya ondan daha yanık şarkı söyleyen biri var mı? O yüzden yanık yani. O yüzden.
Sonra
Çünkü yaşadıklarını haykırıyor aslında insanlara kadın.
değil mi? İçindekilerini haykırıyor.
Tamam. Sonra ne oldu?
Yaşar Kekeva ünlü yaptı bunu.
Albümler yapıldı, filmler yapıldı, bir şeyler oldu. Sonra onun filmleri yapıldı. Biz o dönemde fuar zamanı böyle şeydik, çok sık görüşürdük. Ajda Pekkan onun gözünün araştırıyor, gözünün ameliyatını üstlenmeye karar verdi. Bir gözü kurtulacaktı belki. Gururuna yediremedi, ameliyatı reddetti biliyor musun?
Aa.
Reddetti. Bilmezsin mesela. Yaşın mı küçük?
Yani yaşım yetmiyor. Ama mesela düşünsene Ajda Pekkan el uzatmış ve gururundan kabul etmiyor bunu.
18 yaşında. Etmedi. Teşekkür etmesini de bildi ama. Yani şöyle, sonra ne oldu peki? Adam girdi cezaevine, bir daha olaylar oldu, bir daha olaylar oldu. Sonra ne oldu? Katil oldu. O cezaevi de tekrar öbürü de mezara.
Mezara.
Yazık. Öyle bir şey. Yani hani diyoruz ya, bir şey söyleyeyim mi?
Muhteşem bir ses.
Kibariye'nin en büyük rakibi oydu. Bak hani güllü müllü konuşuyoruz ya. İnanılmaz bir ses. Kibariye'nin artısı ne? Bir hani roman kültüründen geliyor oluşu ona bir ekstra bir şey katıyordu. Yani çünkü roman deme, hayatımızın romanı işte. Yani ne zaman bir roman havası duysak herkes hemen yerinden kalkar oynar. Hayata onlar eğlenerek dalga geçerler. Yani evet. Onların da hayat sorunları vardı. Dolayısıyla Kibariye o yüzden şey olmuştur. Kibariye sestir. Türkiye'deki en güçlü seslerden biridir. Hatta Adnan Şenses'le o kadar büyük sestir ki Gargazinos'unu sen yine hatırlamazsın, yaşın yetmez. Aslında biliyor sevgili izleyiciler de mahsustan 18 yaşındaki yeni program yapan arkadaşlar gibi benden bir şeyler almaya çalışıyor.
Sapı oynuyorum.
Kabul, tamam, ona da saygı.
Nurettin bir dakika, Allah aşkına bir tane izleyici yorum yapmış bak.
Hayır, hayır. Hayır.
Ne yazmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Özlemciğim, magazinin hiçbir alakan yok. Gel magazini benden öğren. Ben çok iyi bir Televole izleyicisiyim. Ha, demiş.
Demiş.
İşte Televole'de yıllarca çalışan bendim. Benim yaptığım haberlerle.
Ha, ben de o izleyiciye sesleniyorum. Bu programı izlerken lütfen yorum yapsın altına. Özlem'e dizi teklifleri geliyor, film teklifleri geliyor. Reddediyor. O diyor ki ben televizyon muhabiri olacağım, programı yapacağım falan filan. Zorlamayın kızı ya, şu daha fazla şöhret olmayı. Bırakın ya. Gelsin derin derin sorular sorsun. Nerede kaldı?
Evet. Yani Bergen gitti, katiline aşık oldu. Eğer yaşasaydı evet vefat.
Öldü. Rahmetli oldu. Bak öyle iki büyük sesten bahsettim sana.
Kibariye rakipti diyorsun. Belki Kibariye'nin...
Gar Gazinosu'nda böyle 40 metre sahne vardır, ince uzun. Adnan Şenses'le Kibariye mikrofonları bırakır, o devasa gazinoya çıplak sesle şarkılarını duyururlardı. O kadar büyük sesliler. Anladın beni?
Doğru, doğru.
Ha, yani yapay zekayla yapılan albüm seslerden değil. O yüzden onlara ayrı bir saygı duymak lazım.
Tabii.
Güllü de öyledir. Allah rahmet eylesin.
O da iyi bir sesti.
Gidişi erken oldu. Hiç o topa girmem.
Evet.
Yeterince sosyal medya kaymağını yedi. Kardeşimi, oğlumu, kızımı, menajerimi, o mu bu mu.
Tamamen bu yargıda.
Her neyse ne. Güllü gitti mi? Gitti. Kim ne yaptıysa cezasını çeksin. Bitti.
Doğru. Peki Nurettin abicim çok güzel bir...
Soru yok. Başka soru yok.
Yok, soru yok, tamam. Çok güzel...
Niye soru yok? Programın sonuna geldik. Benim geceden bahsedecek.
Dur. Şimdi çok güzel bir geceye imza attın.
Nereden biliyorsun çok güzel bir gece? Yaşadı mı? Geldi mi? Gitti mi?
Oradaydım. Bütün gecelerine ben senin geldim.
Ha, tamam.
Aşk olsun.
Anlat ama. Anlat o.
Valla ben bütün gecelerine denk geldim. Yani burada olduğum zamanlar gittim. Çok güzel geceler imza atıyor. Ve şey, hani gerçekten de böyle kimi görmek isterseniz o gece orada oluyor. Çok ünlü insan, seni seviyorlar.
Evet tamam. Yani zaten bu program döneminde o renkli görüntüleri de yansıtacağız inşallah arkaya da.
Tabii vereceğiz, vereceğiz. Evet.
Şöyle, benim bir internet sitem var, magazinci.com. Türkiye'de hani Habertürk vesaire birkaç site kurulduğunda
En eskilerden.
kurulan 4-5 siteden biridir. 25. yılını geride bırakıyor. Hiç aralıksız yayın hayatına devam etti. Yayın çizgisinden taviz vermedi. Bazıları gibi yalan haberlere prim vermedi. Haber olan şeyi haberi koydu. Boş, hiçbir şey yaramayan haberleri de çöp gibi siteye koymadı. Sevgili Metin Coşkun benim haber müdürüm, tanıyorsun.
Evet, sevgiler, çok severim.
O konuda hassas. Editörlerimiz var. Gerekli şeyi topar.
Bir gazete gibi çalışıyorsunuz aslında.
Şimdi ben Magazin Gazeteciler Derneği Başkanlığı'nı bırakmadan bu siteyi kurduğumda hep şey derdim. Bunu dernek başkanı sıfatıyla çıktım her televizyon programında anlatırdım. Geleceğin medyası dijital, yani internet medya ve sosyal medya olacak diye.
Dijital.
Bunu gören Dönüşen büyük kurumlara kastediyorum. Biz dışarıda sonuçta bağımsız bir yayın organıyız. Şey oldu, o ayak uydurdu ve büyük bir kitleler yakaladı. Ama sonra ne oldu? Sosyal medya, kişisel sosyal medya, influencerlar, onlar bunlar kendi Instagram hesaplarından paylaşımla öne çıkan sayfalar oldu. Biz sosyal medyada öne çıkmaktansa o internet medyasındaki şeyleri çizgiye devam ettirdik. Dedik ki bunu da bir ödülle yapalım. Müzik, sinema, tiyatro, ekran ödüllerinin olduğu internet medyası yılın en iyileri 25.
Evet.
yılı yaptık. Buna sanat dünyasının hemen herkesi gelip bu ödülden almıştır. Yani şu ödül özel tasarlanmış Özlem Kristal'e Adaş'ın çok özel, değerli bir ödüldür.
Çok güzel.
Önemserler. Renkli geceler olur. Bu seneki de aynı havada yine gidiyor. Dolayısıyla çok meşakkatli, aylar süren bir hazırlığın sonunda şey yapıyoruz.
Zor, çok zor.
Kim var? Mesela bu senenin sürprizi var. Uluslararası bir oyuncu geliyor, Hollywood yıldızı Frankie Lancaster. Bu kimdir dersen Hollanda asıllı. Aslında birçok aksiyon filminde de hem başrol hem önemli rollerde oynayan biri. Bizim gecede Uluslararası Başarı Ödülü için geldi. Ayrıca bir kickbox şampiyonu da davetli olarak geliyor. Sevgili Varol Porsemay ve Ramiz Özbay destekleriyle gecemize katılım sağladılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Bakalım bizim ödül sloganımız değişmeyen bir şey var. Bilmek istediğine göre deriz haberde, sitenin sloganıdır. Ama bu ödül töreninde bir sloganı var. Yıldızların buluşma noktası. Yıldızlarımız bol olsun. İyi geçsin, renkli olsun. Hani medyadan, televizyondan birçok insanı gelip zaten o gecede senin de gördüğün gibi yaşadığı bir yemekli bir gala. Artık bu şartlar, Türkiye şartlarında böyle yemekli galalar, oteller falan filan yapmak çok zor yani.
Çok güzel geçiyor, çok güzel geçiyor. Yapmak çok zor, çok zor.
Ama biz bunun altına
Yani öyle 300-500 kişiye yemek vermek, davet vermek gerçekten de çok ağır.
sponsorlarımız işte mesela hani senin için bir mahsuru yoksa Loris parfümün ara sponsorunda gece parfümü kokla.
Bir de her şey kusursuz olsun diye uğraşır. Tabii ki. Kullanırım, güzel parfümler var.
O gece ilk geldiğinde zaten geldin ya, yapacaksın.
Sıkacaklar mı?
Kokuyorsan, beğeniyorsan tamamdır o zaman. Demek biz doğru sponsor bulmuşuz.
Tamam.
Tamam.
Yok, ben kullandım güzel parfümleri.
Evet.
Vallahi de güzel.
Evet.
Evet. Nurettin abicim, ödül gecesinden sonra yine Bodrum'a geçiyorsun.
Sevgili izleyicilere gideceğim tabii. 3 aydır Bodrum'da uzak.
Gidecek burada.
Bazen böyle, lütfen yanlış anlamayın, farklı konuklarına o cevval sorularıyla yaklaşıyor. Biz çok, ben abisiyim ama çok eski tanışırız.
Beraber programlar da yaptık. Biraz ben onun üstüne gittiysem o nedendir, affola.
Evet. Yani biz birbirimizi çok severiz. Gerçekten 3 yıl kadar bir süre aynı masayı paylaştık. Çok değerli arkadaşlarımız vardı. Çok değerli büyüklerimiz vardı. Çok güzel programlara imza attık. Keza gazetelerde de öyle. Birçok gazetede beraber de çalıştık. Valla diyorum ya, yeni gazete kapatacağım.
Kapat, kapat.
Yeni gazetecilerin veya mesleğe adım atmak isteyen insanların gerçekten Nurettin Soydan'dan çok şey öğrenmeleri gerekir. Çünkü gerçekten de duayenlerdir. Bu isimler gerçekten duayendir ve yerleri dolar mı? Bana göre dolmaz diyorum. Programı kapatıyorum. Sevgiler, saygılar, hoşçakalın.